Çok kapsamlı bir fuar. Sayın Paşam Ali Demir Bey ile ziyaret ettik. Aslında Türk sanayisinin ne kadar geliştiğini de ortaya koyuyor. Bir de bunun fuarcılık yoluyla bütün dünyaya iletilmesi, topluma iletilmesi gerçekten ekonomik anlamda, ticari anlamda da çok büyük katkılar sağlıyor. Burada savunma sanayi denilince aslında ne kadar çok boyutlu olduğunu bütün boyutlarıyla görebiliyorsunuz yani. Ve bunun da ülkenin gelişmesi için, kalkınması için, rekabet gücü kazanması ve teknolojinin gelişmesi için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir de burada savunma sanayi deyince bilgi ve teknolojiyi burada işlenmesini gördüğünüz zaman bir ülkenin kalkınması için de ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor. Güçlü bir devlet olmak için kendi imkanlarınızı, kendi ekonominizi, askeri kapasitenizi oluşturabiliyor musunuz? En önemli unsurlardan biri o. Türkiye'de bu konuda savunma sanayi müsteşarlığının kurulduğundan bu yana çok uzun yıllara dayalı yetmiş dört ambargosundan itibaren de çok stratejik bir tercih yapmış. Bugün yıllar boyunca gelişen kapasiteyi görmekten gurur duyuyoruz. Tabii bu sadece Türkiye ile ilgili değil, bütün dünyaya ihraç edilen bir şey. Fuarda çok ilgi çekiyor. Bütün yabancılar da geliyor. Gerçekten tebrik ediyorum hem bu fuarı düzenleyenleri hem de fuara katılanları. Aslında bu fuarlar aynı zamanda halkın da Türkiye'nin üretim gücüne inanması bakımından bence çok önemli bir kapasiteyi ortaya koyuyor. Çok teşekkür ediyorum. Yani bizler de gelip burada bu savunma sanayinin boyutlarını ve daha fazla gelişen bir sanayi, bu burada kalan da değil, gelişen bir sanayi. Bunu da yerinde gözlemlemek istedik. Geleceğimizle ilgili tabii savunma sanayi dediğimiz zaman aslında savunma harcamaları dendiği zaman aynı zamanda bilim ve teknolojiyle normal sivil ekonominin gelişmesine de önemli katkı sağladığını da göz ardı etmemek lazım. Bu sadece savunma ya da silahla ilgili değil, aynı zamanda başka boyutlarda sivil hayata da katkı sağlayan yenilikleri de oluşturan bir sanayi. O bakımdan bu fuarın düzenlenmesi gerçekten büyük bir fuar. Herhalde dünyada sayılı fuarlardan birini teşkil ediyor. Biz de fuarın düzenlenmesindeki kabiliyet de çok önemli. Sadece bu değil, aynı zamanda fuarcılık da son derece önemli. Ekonomik ve ticari faaliyetlerin temeli de fuarcılık çok önemli, çok büyük katkı sağlıyor. Ben tebrik ediyorum fuarı düzenleyenleri de. Bu vesileyle de aracılığınızla da bütün bu faaliyetlerde yer alan sanayi olsun, ticaret olsun hepsiyle de gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Parti Milli Güvenlik Politikaları Başkanı Emekli Tuğgeneral Ali Demir. Sayın Başkanım, bu on altıncı Uluslararası Savunma Sanayi Fuarımızla ilgili çok güzel gelişmeleri, güçlü bir ordunun, güçlü bir devletin mühendislik harikası, harp, araç, silah gereçleri ve hayatın kolaylaşmasıyla ilgili teknolojinin geldiği düzeyi görmek maksadıyla buraya gelmiş bulunduğumuzu izah ettiler. Burada benzer muadili harp silah araç gereçlerinin birbirlerinden farklılıklarını ve üstünlüklerini görüyoruz. elli küsur yıllık bir süreç içerisinde savunma sanayimizin gelmiş olduğu düzey hepimizi gururlandırmaktadır. Milli ordumuzun, milli devletimizin böylesine gerek kamuya bağlı anonim şirket yapılanması adı altında gerekse özel şirket faaliyetleri Kapsamındaki yürütmüş oldukları değerli, kıymetli çalışmaları ve ürünleri yerinde görmekten gurur duyduk. Bu organizasyonu düzenleyen Savunma Sanayi Başkanlığımıza, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. İyi günler dilerim.